Abi
Hasan fazla yanaşma.
Artı hangisi abi?
Oğlum artı işte önünde ya.
Arabadan araba arabadan taraftaki.
Öndeki öndeki.
Bu mu artı?
Aha o artık. Bastır bastır, öyle şase almaz o. Eline bastıracaksın üzerine oğlum.
He çarpsın sonra.
Yok çarpmaz.
Amına koyayım bunun çarpmasından ne olacak?
Çarpmaz. Öyle tutmayacaksın, bastıracaksın.
Lan bir dur.
Bastır bastır. Plastiğinden beri aşağı bastır.
Abi araba çalışman gerekmiyor mu?
Gerek yok oğlum buna.
Lan oğlum bastırsana, almayacak o şaseyi. Sen gerizekalı mısın oğlum? Bastıracaksın, şöyle bastıracaksın.
Korku olmuyor elektrik çarpar diye.
Bastır.
Lan Mehmet.
<laughs> Ampul ya.
O on iki volt çarpsa ne olur çarpmasa ne olur ama.
<laughs> Yanlış yerden çekiyorsun Adem abiciğim. Bu tarafa gelmen lazım.
Böyle böyle.
Uzaktan daha yavaş.
Böyle arabada bir şey yapıyorsun böyle daha iyi.
Bağlı mı lan?
Ha. Görmüyor musun oğlum? Far yanmaya başladı.
Yandı mı?
Mehmet araba çalışsana, araba çalışmıyor mu?
Ha yandı amına koyayım.
Yanmadı.
Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz oğlum? Hangisini mavi yaptınız amına koyayım bunları?
Mavi artı da.
Bol küfürlü video bak, kaçırmayın ha.
Mavi artı.
Abi internet at.
E tamam mavi artı.
Mavi artı.
Evet.
Ben Gölü'ye gidiyorum.
Nasıl bağladın amına koyayım Ramazan?
Nereye gidiyor? Gidiyorum.
Koyun vurayım o kafaya.
Ne var ki?
Kendi vilası var ya.
Ha?
Vilası var ya.
Kim bağlayalım amına koyayım? Yakacağınız arabayı.
<laughs>
Ne işin Hasan ya? Nasıl çalışansın ya?
Nerede ki onun video? Acaba.
Başka bir şey var oğlum.
Ramazan onların ikisini birleştir yavrum. Onların ikisini birleştir.
Ha birleştir kanka şunları bir.
He? Geçer mi lan buradan oraya? Yeter herhalde.
Yetmezse aküyü kaldırırız amına koyayım derdine bak.
Motoru kaldıralım.
Motoru ön kapıda koyun sen.
Abi o kadar
Bir tane daha var mı lan orada? Bir tane daha kablo var mı orada böyle? Hadi oğlum hadi. Sen oraya geç, ben buraya geçeyim.
Geç abi.
Buraya gidelim, buraya gidelim. Ben motora bastıracağım, buradan bastırayım. Altıyı da birleş. Var mı? Kısa kısa olması lazım lan.
Lan var mı yok mu oğlum?
Versene lan ya. Merhaba.
Şunu iyice şuraya saralım mı?
Önder.
Lan oğlum şuna sarsana amına koyayım ya.
Olay var olay. <laughs>
Aman bu nasıl saracağım bunu amına?
Amın dediği götünü. Sen sever amına koyayım onu. Oğlum olması lazım lan kısa.
Yok lan burada.
Kırmızı olacak oğlum orada ya.
Oğlum hani ya orada?
Bir tane de kırmızı olacak lan. Başta kırmızı olacak.
Ramazan bırak bırak. Ha.
Takviye kablosu var mı burada?
Ramazan bırak.
Daha o takviyenin diğer ucu nerede amına koyayım?
Bu eksi değil mi lan Ramazan?
Bol küfürlü video bak, kaçırma bu videoyu sonra.
Bu da eksi. Artı. Sarı tut bakayım artı.
Hangisi eksi oğlum? Eksi değil o.
Hangisi eksi?
Artıya veriyorsun. Artı o.
Yok lan eksi eksi tamam işte ya.
Eksi eksi lan geri zekalı. Çalış, çalıştır motoru amına koyayım ya.
Eksi değil lan o artı.
Lan eksi ya.
Benim arabam benden iyi mi biliyorsun?
Versene motoru.
Dur amına koyayım dur.
Bakayım lan.
<laughs>
Artı burası oğlum, kutup şeyi, amfinin kabloları buraya bağlı. Ver coşkuyu.
Ses geldi.
Yok ki bir şey abi.
Ses geldi ilk başta.
Hmm, sikeyim Ramazan.
Araba sesi be arabadan mı?
Mehmet abi şu arabayı çalıştır Allah'ını seversen ya.
Bas bas.
Basıyorum ya.
Ben
Bas bas bas.
Oğlum senin sigortan mı attı amına koyayım?
kornaya basıyorum başa baksana.
Olması lazım şimdiye kadar.
Sigorta yok mu ya ya? Değiştir amına koyayım.
İşte.
Ne küfür ettiniz amına koyayım?
Ulan karşıdaki iyisi biri var mı yok mu?
Sigortan mı attı amına ne
Bir türlü beceremiyorlar. Barış abi sen bir el atsana şuna ya.
Yapacağın işin.
Ne alakası var oğlum? Akü dolu amına boş mu akü?
Boş mu? Yo. Varsa abi.
Varta lan varta, ne boşu ya. <laughs>
Varsa. O çocuğa ne manyak.
Aküm bitmiş.
Sigortaları değiştir.
Nereye gidiyorsunuz lan? Ben de geleyim mi? Gel lan.
Al bana al.
Ne yaptınız oğlum hadi ya. Oğlum niye çalışmıyor amına koyayım?
En çok izlenen bu video bu olacak amına koyayım kesin ya.
Akü dolu lan.
Şş. Şş. En çok izlenen video bu olur kesin ya. <laughs> Ulan Ahmet.
Tamam.
Aslı bir şekilde bıraktık oğlum motoru.
Ahmet de çekim. Arkadaşıyla Ahmet'e çekim de Ahmet'e gözüksün bari.
Bastırsana oğlum şu başına ya. Oğlum korkma uzaklaştır başına ya.
Ahmet el salla Ahmet.
Bastır.
Bastırıyorum görmüyor musun?
Ahmet. Ahmet.
Abi korna morna
El salla, el salla.
Ay bana bunu bırak. Lan ne yapıyorsun amına koyayım?
El salla.
Arabayı yakacak pezevenk.
Böyle yap böyle.
Bir şey olmaz lan.
Oğlum
El salla, el salla diyor.
Tamam, bu da sıkı takipçilerimizden.
Ramazan niye yok oğlum bir şey? Ben de bilmiyorum amına koyayım.
Bu da işte. Nereye Barış abi gelsene. Patlayacağız daha gel.
Nerede yok değil mi?
yüz elli beşer diyorum. Motoru çalıyorlar diyorum ama.
İtfaiye ara.
<laughs>
Ambulans ara.
Ne bileyim amına koyayım Ramazan benim şeyim değil ki bu.
Canlı yayın mı yap?
Benim, benim şeyim değil ki bu diyor.
Motorcuya göster motorcuya.
Akü var oğlum arabada.
Recep İvedik'in işine döndü bu iş. Aküyü yolda
Ee,
Tut bakayım orayı Ramazan.
kalan kızlara verirsen motor tabii çalışmaz.
Tut oraya.
<laughs>
Oğlum bunda da var. Sondaki de elektrik var bak. Var.
aa, ses geldi lan.
Orada bir
Çok sesine geldi ha.
Diğer tele vurduruyorlar.
motor var gelmiyor. Niye? Yani niye gelmiyor abi?
Çatır çatır ediyor.
Akü var ya.
Vurdurması lazım Barış abi. Vurdurması lazım.
Barış, Barış'ın vurdurması lazım.
Akünle şeyle alakan yok senin. Akünle alakan yok. Motorun kontağından mı ibnelik?
Barış vurdurma lazım. Şöyle diyorlar.
Kafayı söktüğünüzde kontağı bir şey yapmış olmayın abi.
Ramazan. Çalıştık ya oğlum. Çalıştık.
Motor çalışır şekilde bıraktı oğlum.
Sallama tekniği mi yapıyorlar şimdi? Ne yapıyorlar buna?
Hangi kanalda çıkıyor kanka bu?
Yani.
Altın piston YouTube kanalında var.
Altın Piston YouTube'da mı?
Ee, sallama tekniğini uyguluyorlar değil mi şu anda ona?
Benlik bir şey yok Ramazan. Amına koy lan bagajı.
Ha, vurdurmaya çalışıyorlar.
Sallama tekniği.
Elektrik var mı diyorsun?
Sallama. Aa.
Akü var senin şu anda motorda.
Alamıyor herhalde. <laughs>
<laughs>
Çatılatmaz lan yoksa. Şeyden marşa ver elektrik diyeceğim ama.
Ee, ne oldu şimdi? He?
Baba akü var elektrik yok.
Ne yaptık şimdi? Bitti mi proje? Proje arkadaşlar, proje bitmiş. Hasan ne diyorsun bu konuda?
Bitti arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bagaja at da götürelim.
Hasan senin için bir ara düşer burada. Düşer ama şuraya koy. Kırılır, bardağı kırılır o yüzden. Hasan NASA'da çalıştın sen.
Seviyor musun ki yavşak?
Hasan NASA'da altı ay çalışmıştı önceden. Hasan ne diyorsun bu konuda?
Neyi?
Akü niye çalışmalı?
Orada oğlum, oğlum, oğlum
Kafasına sıktılar.
Kafasına sıkmak lazım diyorsun.
kontağı bakacaksın tamam.
Tamam.
Kontak açmıyor.
Kafasına iş yapmak lazım.
Şeymiş oğlum.
Açmak lazım kafasına.
Var ya.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum.
on tane motorcu bir motoru yapamadı ya.
Videoyu sonlandırıyorum burada.
Diyorum ya kontak açmıyor Ramazan.
Evet. Görüşlerini alabilir miyiz? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ramazan.
Bunlardan bir şey olmaz abi ya.
Olmaz diyorsun yani.
Yok. on kişi bir motoru yapamadı ya.
Videoyu sonlandırıyorum. Videonun sonu çok tehlikeli olmaya başladı. Görüşmek üzere.
Sakıncalı.
Takipte kalın.
<laughs>
<laughs>